Herkes Bunu Konuşuyor devam ediyor. Verdiğimiz aranın ardından değerli izleyiciler, Basın İlan Kurumu Müdürü Kenan Tokgöz bizlerle birlikte yerel basının önemine değineceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Şimdi siz az önce bu gazeteleri buraya yerleştirirken kendi kendime ve size de söyledim, ne kadar çok yerel gazete varmış Manisa'da. Ben sadece merkezdeki ve ilçelerdeki birkaç gazeteyi biliyordum. Burası böyle bayağı doldu.
Buraya hepsini de getiremedik açıkçası.
Hı hı.
Sadece resmi ilan alan gazetelerimizi getirdik. Resmi ilan almayıp kendi imkanlarıyla kentimizin özel sektörüne dayalı olarak, reklam alarak çıkan gazeteler, dergiler de var.
Hı hı.
Bunların hepsini getirseydik biraz daha sizin masanıza doğru işgal edebilirdik ama şu anda bu gazetelerimiz resmi ilan alan gazeteler.
Evet. Evet.
Çoğu günlük, arada haftalık yayın yapan gazetelerimiz de var. Resmi ilan almak gazeteler için can suyu mesabesinde. O yüzden de gazetelerimiz resmi ilan yayınlayarak hayatiyetlerini sürdürebiliyorlar. Bu kadar çok gazetemizde yayında olabiliyor. Yani bu da bir bereket, resmi ilanın bereketi.
Hı hı. Evet. Kaç tane gazete var? Manisa merkez ve ilçelerde toplam.
Manisa merkezimizde 9 tane günlük gazetemiz var.
Hı hı.
Malum sizler de takip ediyorsunuzdur.
Evet.
İlçelerimizde de 15 tane gazetemiz var. Toplam 24. Belki haftalık diğer işte burada olmayan gazeteleri falan sayarsak bu 30'a kadar çıkartabiliriz.
Şimdi Basın İlan Kurumu dediğimizde biz tabii ki ne iş yaptığını biliyoruz az çok. Ama izleyicilerimiz belki de bilmiyorlar. Öncelikle Basın İlan Kurumu ne iş yapar genel anlamda? Türkiye'de ne zamandan beri var ve Manisa'da ne zamandan beri var oldu?
Şimdi Basın İlan Kurumu yarım asırlık bir kurum. Türkiye'nin gündeminde tabii tamamında müdürlüklerini oluşturmadığı için çok fazla hani Anadolu'da bilinmeyebilir. Ama İstanbul, Ankara ve İzmir'de <clears throat> 1961 yılından beri şubeleri, müdürlükleri olan, özellikle gazeteler başta olmak üzere basınımıza hizmet veren bir kurum. Nasıl bir hizmet veriyor? Öncelikli olarak resmi ilan diye bir ilan türü var.
Hı hı.
Kamu kurumlarımızın resmi ilan talepleri oluyor. Duyurulması gereken, kamuoyuna <clears throat> duyurulması gereken, ilan edilmesi gereken, yasal olarak da zorunlu olan ilanlar var. Bu ilanlar tabii ki ücretle bir hizmet <clears throat> satın alması şeklinde oluyor. Pardon. <clears throat> Tabii bunun bir ekonomik bedeli olduğundan gazetelerimiz bu ilanları yayınladıkları zaman bunun ücretini de alıyorlar. Bu da gazetelerimiz açısından bir kaynak teşkil ediyor.
Kazanım.
Gelir olarak.
Evet.
Bugün Anadolu'da <clears throat> özellikle yerel basın bu kaynakla hayatiyetini sürdürebiliyor.
Hı hı.
Biz bu kaynakların adil bir şekilde dağılımı yapmaya çalışıyoruz. Belli kriterler çerçevesinde.
Hı hı. Evet.
1961 yılından beri İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere daha sonrasında da özellikle son 5 yıl içerisinde 12 tane ilde müdürlüğümüz varken bu 41'e kadar ulaştı.
Şu an Türkiye'de 41 ilde var.
Büyük şehirlerin tamamında varız.
Hı hı.
Büyükşehir potansiyeline sahip ama nüfus olarak büyükşehir kriterine tam erişememiş ama büyükşehir potansiyeli olan illerimizde de Basın İlan Kurumu müdürlük olarak mevcut. Biz Basın İlan Kurumu'nun olmadığı yerlerde bu işler nasıl yürüyor diye aklımıza bir soru gelebilir. Basın İlan Kurumu'nun müdürlüğünün olmadığı yerlerde de Valilik Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğü bizim görevimizi bir bölümüyle ifa ediyor.
Hı hı.
Ve oradaki yerel basın kuruluşları da resmi ilan yayınlama hakkına haiz olarak görevlerini yapıyorlar.
Evet.
Biz de burada 2011 yılında burada müdürlüğümüzü kurduk. 2011 yılına kadar da bu Valilik Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğümüz bizim görevimizin bir bölümünü rutin olarak ifa ettiler. Ayrıca burada bir parantez açarak kendilerine de 2011 yılına kadar yapmış oldukları fedakarca bizim görevimizi ifa ettiklerinden dolayı da teşekkür ediyorum bu vesileyle.
Evet, tabii şimdi genel anlamda karşıdan dışarıdan baktığımızda sanki Türkiye'de ve Manisa'da okuma oranının çok düşük olduğunu hissediyoruz. Yani ben çok fazla gazeteyi eline alıp da okuyan vatandaş görmedim. Gördüm ama çok fazla değil. Manisa'da bu durum nasıl? Yani kaç tane gazete gidiyor dağıtım olarak?
Bu sorunuza öncelikli olarak bizim açımızdan bu ne anlam ifade ediyor? Yani gazetenin tabii ki okunabilmesi için öncelikli olarak okuyucuya ulaşabiliyor olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Basın İlan Kurumu olarak 195 sayılı yasa ve 67 sayılı genel kurul kararları çerçevesince gazetelerimizin Basın İlan Kurumu'ndan resmi ilan alabilmeleri için belli kriterlere uyuyor olmaları gerekiyor. Bu kriterlerimizden bir tanesi de satışla ilgilidir.
Hı hı.
Malumunuz iki türlü satış sistemi vardır. Bir tanesi bayi aracılığıyla, bayiler aracılığıyla satış, okuyucuya hizmet. İkinci bir satış türü de abonelik şeklinde oluyor. Yani okuyucunun ayağına hizmet şeklinde. Basın İlan Kurumu'nun ilgili mevzuatlar çerçevesince olaya baktığımızda yerel gazetelerimiz Manisa <clears throat> merkezde olmak kaydıyla 250 tane en az bayiden satıyor olmaları gerekiyor. Günlük ortalama satış olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ve diğer şekilde de 250 tane satışta abone şeklinde en az gerçekleştiriyor olabilirler ve toplamda da 500 artı 500'ün üzerinde bir satışlarının olması gerekiyor. Bu gereklilik nereden icap ediyor? Resmi ilan yayınlayabilme <clears throat> hakkını sürdürmeleri açısından böyle bir gereklilik var.
Hı hı.
Öncelikli olarak gazetelerimiz Manisa merkezde en az 500 adet şu anda resmiyette satıyorlar. Tabii ki burada aboneler 500'ün içerisinde belli bir yakın teşkil ediyor.
Hı hı.
Ayağında hizmet okuyucuya kadar ulaşıyor. Bu da güzel bir hizmettir. Buraya gelmezden evvel çarşıda yürürken bir esnafımızın kapısında bir yerel gazetemizin takılı olduğunu gördüm. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Hatta fotoğraf çekeyim dedim.
Hı hı.
Hani güzel bir hizmet rulo şeklinde güzel sıkıştırılmıştı gazete.
Hı hı.
Yağmurda, çamurda ıslanmasın diye gayet muntazam bir hizmet gördüm. Bu açıdan hani siz çok fazla göremiyoruz okunup okunmadığıyla ilgili deyince bu örnek aklıma geldi.
Hı hı. Evet.
Zaman zaman kahvehanelerin önünden geçerken gazetelerin okunduğunu görüyorum. Hani esnaf ziyaretleri yaptığımızda Manisa'mız açısından esnaflarımızda gazetelerin masada en azından 3-5 tane en az yerel gazetenin olduğunu görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ulusal ve yine bölgesel gazetelerin de hakkını yemeyelim.
Hı hı.
Onların da zaman zaman okunduğunu şahit oluyoruz. Bu açıdan biz hani genelde gazetelerin belki okunduğu, göründüğü, halkla buluştuğu noktalarda bunu görebiliyoruz. Hani sizin bireysel olarak bunu göremiyor olmanız
Bireysel olarak değil. Yani genel anlamda hani böyle bir kavram var.
Genel anlamda. Hı hı.
Sanki işte biz kitap okumuyoruz, gazete okumuyoruz, gündemi çok fazla takip etmiyoruz gibi bir algı var.
Bunu ben hani %100 hani böyle olduğunu, bu algıdır aslında.
Bu ne kadar doğru? Hı hı.
Gazete okunacak şekilde bir içerikle ve güzel bir sunumla hazırlanıp okuyucuya en güzel hizmet verildiğinde bunun okunabildiğini, ilgi çekebildiğini görüyoruz, yaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani burada hani halkımız gazete okumuyor, işte hiçbir şekilde gazeteyle ilgilenmiyor diyemeyiz.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde olduğu gibi bizim halkımız da günlük olaylar konusunda belli bir takip ve ilgisi vardır. Özellikle futbol başta olmak üzere belli bir nesil özellikle sporla çok ilgilidir. Bir şekilde şöyle bir tabir vardır.
Evet.
Gazete genelde sağdan başlanır, arka sayfadan başlanır. Neden? Çünkü spor sayfaları genelde arka olduğu için gazeteyi elimize aldığımızda önce işte sporla ilgili merakımız söz konusu oluyor.
Evet. Hı hı.
Toplum olarak böyle bir alışkanlığımız da var edinmiş olduğumuz. Yani gazete hiç okunmuyor değil.
Hı hı.
Gazete hiç takip edilmiyor değil. Belki şunu burada ifade edebiliriz. Gazetenin satın alınması konusunda bir isteksizlik olabilir. Bundan söz edebiliriz.
Olabilir.
Hani ücret ödenip de
Bir de internetin yaygın olarak kullanılması da olabilir. Çünkü
yani ücret ödemek konusunda gidip bayiden gazeteyi satın alma konusundaki fedakarlık konusunda biraz hani motivasyon eksikliği var.
hı hı.
Hani bizde şöyle bir siz de şahit olmuşsunuzdur. Toplu taşıma araçlarında olsun. Bir yerde gazete okunuyorsa yan taraftaki de mutlaka bir şekilde başını uzatarak oradan yararlanıyordur.
Mutlaka.
Yani gazeteye ilgi yok değil aslında.
Evet. Evet.
Yani habere ilgi olmadığını iddia edemeyiz.
Hı hı.
Burada belki alışkanlıklarımızı biraz hani normal gazete okumak isteyen vatandaşımızın gidip kendi gazetesini satın alması şeklinde olursa hem sektörümüzün daha canlanmasına katkı sunmuş olur. Hani ücretsiz de biz bu gazeteyi bir komşumuzdan da temin edebiliriz. Bir arkadaşımızın gazetesini de okumayı tercih edebiliriz. Hani oradan da yararlanabiliriz.
Hı hı.
Ben bunu hani tamamen eleştirmiyorum burada. Ama tercih olarak bu tercih hakkımızı gazeteyi direkt bizzat satın alarak kullanırsak, gazeteyle olan irtibatımızı bu şekilde sağlarsak hem sektörün gelişmesine de katkı sunmuş oluruz. Belki o zaman eleştirdiğimiz bazı konular Kendiliğinden çözüme kavuşur. Neden? Çünkü gazetelerimizin geliri arttığında, tirajları arttığında reklam alabilme olasılıkları burada artacaktır.
Evet.
Daha fazla reklam alabileceklerdir. Gelirler artacağı için patronun durumu, gazete sahibinin veya işte medya kuruluşu sahibinin ekonomik durumu daha iyi olacağından varsayımla hareketle ücret ödeme konusunda personeline daha iyi imkanlar sunabilecektir. Hem ortam olarak, donanım olarak hem de onların kişisel olarak gelir seviyesi olarak bunu değerlendirebiliriz. O zaman sektör daha da canlı ve dinamik olacaktır.
Evet.
Hani burada vatandaşımız meseleye bu açıdan bakarsa hem kendisine bunun dönüşü artı olur, hem kentine hem de ülkesine daha faydalı olmuş olur. Yani gazetenin bedeli de çok büyük bir bedel değil aslında. Hani küçük küçük bedeller bugün 50 kuruştur, işte 25 kuruştur, hadi 1 TL diyelim.
Evet. Hı hı.
Bugün biz nerelere bu paraları vermiyoruz ki? Yani cebimize gittiğimizde bir çay içtiğimizde bile 1 TL'den aşağı çay içmemiz söz konusu olmuyor.
Doğru. Hı hı.
Bu açıdan hani gazeteye verilmiş olan bir bedel aslında küçük bir bedeldir ama toplandığı zaman da bu bir yekün teşkil ediyor. Bunun reklam artı katkıları var. Tabii bunların hepsi birbirini besleyen, destekleyen süreçler.
Şimdi dediniz ki gazetenin okunmasında içerik ve basımı çok önemli.
Böyle bir değerlendirme yapabiliriz.
Yani yapılan mizanpaj dikkat çekici olmalı, güzel yerleştirilmiş fotoğraflar tabii ki dikkat çeker. Bir de özel haberler de bunu etkiliyor.
Hı hı.
Yani ben örneğin her gazetede aynı haberi okumaktansa halkın içinden ya da işte çok yakın bir mahallemde, köyde yaşanmış bir olayı okumak beni daha fazla ilgilendirir.
Aynen dediğiniz doğru. Ben de hani Basın İlan Kurumu Müdürlüğü görevimin dışında aynı zamanda bir gazete okuruyum. Hani normal vatandaşlarımızın baktığı pencere içerisinde meseleye baktığımda eğer bu görevi ifa etmiyor olsaydım mutlaka bir şekilde bilgi edinmek için gazeteye, televizyona veya internet medyası tabii ki burada daha hızlı ve güncel olması hasebiyle takip edilebilirdi.
Hı hı.
Ben de bunu etmek zorunda olabilirim. Şu an zorunlu olarak zaten okuyorum.
Evet.
Hani görev gereği okuyorum. Mesleğimin bir parçası olarak. Güzel de oluyor. Bu açıdan tabii ki gazetelerimiz, diğer işte medya araçlarımız, buna internet medyası, televizyonlar, radyolar, tabii dergileri güncel olarak değerlendiremeyiz. Onlar biraz daha genel ve eskimeyen konuları daha derinlemesine işliyorlar.
Hı hı.
Onların böyle bir rekabeti söz konusu değil. Güncel olmaları en önceliklidir. Aynı zamanda bir fark oluşturmaları gerekiyor. Hani herkesin, her gazetenin, her televizyonun aynı haberlere yer vermesi, bir farklılığın olmaması tabii ki Sektörel anlamda bir sıkıntıya yol açar. Bizim farkımızı ortaya koyabilmemiz gerekiyor ki tüketicinin ilgisini çekebilelim. Burada özel haber bu işin en önemli dinamik unsurlarından bir tanesi.
Unsuru. Evet.
Süreci olumlu etkileyen. Burada basın ilan kurumu olarak tabii ki biz bir kamu kurumuyuz. Onu başta ifade etmemiştik. Ve yasal bir takım mevzuatlarla sürece müdahil olmak durumundayız. Özel haberlerle ilgili de yine genel kurulumuzun almış olduğu bir karar var. 61. maddemizde yeni ilavelerimiz söz konusu oldu. Özellikle bu özel haber konusunda gazetelerimiz normal işte yerel haberlerin dışında özel haberlere de günlük olarak yer verdiklerinde biz onlara ek resmi ilan yayınlama hakkı tanıdık. Gazetelerimiz 130 gösterge dediğimiz bir puanlama sistemimiz var, taban gösterge olarak.
Hı hı.
Buna 10 puan daha ilave olarak böyle bir <clears throat> katkımız, böyle bir desteğimiz söz konusu oluyor. Özel haberlere yer veren gazetelerimiz fazladan resmi ilan yayınlayabiliyorlar ve bunun karşılığında da yine bir fazladan bedel kazanmış oluyorlar.
Evet.
Biz bu şekilde gazetelerimizi teşvik amacıyla böyle bir sisteme müdahil olmuş olduk. İyi de oldu. Bazı gazetelerimiz bu konuda kendilerini geliştirdiler. Özel haberlere de önem veriyorlar. Muhabir arkadaşlar da bu konuya ciddiyetle yaklaştığında şu anda verimli bir sürecin daha başındayız aslında. İleride daha da bu konu önem kazanacak. Özel haberler konusunda da bir rekabet başladı. Bu daha da gelişecek diye umuyorum.
Evet, yerel basının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani bu Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da örneğin yerel basın daha popüler. Yani oradaki yerel gazeteler daha ünlü.
Hı hı.
Türkiye'de de aslında bu sağlanabilir. Yani çünkü yerel bana göre de daha önemli. Yani ben yerelde kendi yaşadığım şehrin haberini okuyorum. Neler olmuş. Belki de az önce dediğim gibi yan mahallemde olan bir olayı ben hiç duymamıştım. Gazeteden öğrenmiş olabilirim.
Doğru. Bu konu da çok önemli. Teşekkür ediyorum bu konuyu da gündeme getirdiğiniz için. Aslında bu konuda örneğimiz de var. Yeni Asır aslında bir yerel gazetedir.
Evet.
Yani isim olarak burada zikretmemde bir şey.
Bölgesel oldu sanki ama.
Yani bölgesel olsa da aslında İzmir gazetesidir.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz bizim ulusal gazetelerimiz genelde İstanbul merkezli gazeteler.
Evet, doğru.
O yüzden böyle bir başarı örneğimiz var aslında. Çok da köklü bir gazete.
Hı hı.
Bu başarı örnekleri çoğalabilir. Hani neden Manisa'mızdan da böyle popüler bir gazete çıkmasın?
Yani. Hı hı.
Yani bu başarılabilir, başarılamaz diye bir konu yok. Yani biliyorsunuz son dönemde yerel unsurlar daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Marka şehirlerden bahsediyoruz. İşte yerel de yetişip büyüyüp ulusala kadar kendisini tanıtmış yerel markaların global marka haline dönüştüğü bir süreçten bahsediyoruz.
Hı hı.
Burada tabii ki medya kuruluşları artı bizim hani kendi görevimiz gereği gazetelerin bu süreçler içerisinde yer edinmeleri bizi memnun eder.
Evet.
Biz bu konuda hani hayaller kuruyoruz ama tabii ki gerçekleşmesi önemli.
Evet, gerçekleşir umarım.
Evet.
Bir de son sorum olsun. Bu gazetecileri ilgilendiren bir soru. TOKİ yapılacak TOKİ konutlarında gazeteciler için de böyle bir yer ayrılabilir mi? Siz bununla ilgili görüşme yaptınız mı hiç?
Tabii TOKİ meselesi bizim gündemimizdeydi basın ilan kurumu olarak.
Hı hı.
Hatta bir proje de başlatıldı İstanbul'da. Şu anda da zannediyorum bu konuda hani projeden ev sahibi olan sektördeki arkadaşlarımız var. İyi ki de işte ev almışız diyenler var. Ben buna şahit oldum.
Hı hı.
Tabii ki basın ilan kurumu olarak biz özellikle hani gazeteci arkadaşlarımızın bireysel olarak hani hem özlük haklarıyla ilgili daha iyi şartlarda mesleklerini işte daha iyi koşullarda daha fazladan işte gelirlerini de artıracak şekilde en iyi gelirlerle bu işi yapabilmeleri bizim de temennimizdir, arzumuzdur. Kendi sorunlarını da pratiğinde daha kolay çözebilmeleri açısından da bu dediğiniz TOKİ'de bu ev edinme, konut edinme anlamında önemli bir projedir. Manisa'mızda da TOKİ ile ilgili yerel yönetimlerin bir takım çalışmalar var, projeler var. Burada Gazeteciler Cemiyetimizin girişimi oldu. İşte bir yerel ilçe belediyemizle görüşme yaptılar. O projeyle ilgili bir takım talepleri oldu TOKİ'den. Bu şekilde Manisa'nın da gündeminde olduğunu siz de biz de biliyoruz, şahitiz.
Evet, yakından takip etmeye çalışıyoruz.
Biz de takip ediyoruz. Hani o konuda bize bir görev düşerse biz hazırız. Genel müdürlük düzeyinde de bu konuya zaten duyarlıyız.
Hı hı.
Hani böyle bir talep şu ana kadar ilgililerden bir destek talebi henüz bize ulaşmış değil. Onu açık ve net söyleyelim. Tabii ki böyle bir proje masada, bu da bir gerçek.
Hı hı.
Medyaya da bu yansıdı. Böyle bir görüşme başlatıldı. Biz de bu konuyu yakından takip ediyoruz. Hani her ne kadar sürecin fiili olarak içerisinde olmasak da Sektörümüzle alakalı, sektördeki görev alan arkadaşlarımızın temel sorunlarından birisiyle ilgili bir konuda bizim de duyarsız kalmamız zaten söz konusu değil.
Hı hı.
Zaten bu konuda belli bir tecrübemiz var. En son bildiğim kadarıyla Zonguldak'ta böyle bir proje hayata geçirildi ve Basın İlan Kurumu <clears throat> Genel Müdürlüğümüz de işin içerisinde orada dahil olmuştu ve süreci hani hızlandırma konusunda Genel Müdürlük ağırlığını koymuştu ve sürecin hızlı bir şekilde sonuçlanmasına katkı sunmuştu. Biz Manisa'mızda da aynı şekilde sürece katkı sunmayı arzu ederiz. Orada bir şeyimiz yok. Çünkü biz olaya bir bütün olarak bakıyoruz. Hani sadece gazetelerimiz ve gazete sahiplerimiz şeklinde değil, basın çalışanlarımız da bu sürecin bir parçası içindedir. Ben kişisel olarak bu işi paydaş kurumlarımıza kadar, hani ilgili kuruluşlarımıza kadar duyarlılık anlamında onlarla da ilgili olduğumuzu düşünüyorum. Bu dağıtım şirketleri, gazeteyi dağıtan, hedefe ulaştıran kişiler olabilir.
Hı hı.
Gazete bayisi olabilir, gazeteyi satan kişiler bile olabilir. Bunların hepsi bizim bir parçamız. Televizyon zaten bizim medya şapkamız içerisinde. Şu anda bu ekranlardan seslenebiliyoruz. Kamuoyuyla iletişim kurabiliyoruz. Bunlar çok önemli hizmet kurumları. Bunların hepsine bir şekilde sahip çıkılması gerekiyor. En başta medya kavramı içerisinde internet sitelerini de tabii ki burada atlayamayız. Onları da dahil etmek kaydıyla bütün medya araçlarımızı ve orada çalışan kişilerimizi, hizmet gören kişilerimizi kendimizden bir parça olarak görüyoruz ve onların sorunları da bizim sorunumuzdur diye öncelikli olarak bu konuda bir bilinç sahibiyiz, duyarlılığımız var. Bu açıdan bahsetmiş olduğunuz konuda bizim en duyarlı olduğumuz konulardan birisidir. Gazetecilerimizin ev edinmeleri çok temel bir ihtiyaçtır, ev ihtiyacı.
Kesinlikle.
Bu konuda biz de üzerimize düşeni her zaman yapmaya hazır vaziyette süreci yakından takip ediyoruz.
Evet, o zaman sonucu bekliyoruz şu an. Sonuç ne zaman sonuçlanır sizce?
Tabii o TOKİ'nin genel anlamdaki buradaki takvimi herhalde orada bir şeydir, öngörü olarak onlar planlayacaklardır.
Hı hı.
Hani bu genel bir proje. O proje içerisinde <clears throat> dahil olunduğu için o projenin aşamalarını yakından görmek gerekiyor. Tabii ki ben direkt birinci olarak o konuda sorumluluk sahibi olmadığım için onu TOKİ ile görüşmek lazım. Oradaki plan program belediyemiz belki Yunus Emre Belediyesi zannediyorum. Bu konuda Bu proje Yunus Emre Belediyesi'nin de katkılarıyla olacak bir proje.
Hı hı.
Bu açıdan biz de süreci daha başlangıç aşamasında olduğunu biliyoruz. Ama biz de yakından takip edeceğiz. Yani bu konuda bizim bir şeyimiz yok.
Evet.
Yani doğrudan bir şu anda.
Umarız çok güzel haberler gelir.
Evet. İnşallah.
Gazeteciler de çok sevinir buna eminim.
Tabii tabii.
Çünkü gerçekten en temel ihtiyaçlardan bir tanesi barınma ihtiyacı.
Tabii tabii.
Zaten yerel basında çalışan meslektaşlarımın da hani buna ihtiyacı var. Umarım çok güzel bir haber gelir bu konuyla ilgili.
Ben de hani sizin gibi o konuda aynen temennilerinize katılıyorum ve merakla bekliyoruz. Sadece beklemek değil, süreçte hani bize bir rol, bir eksiklik durum, yani bizim de katkı sunacağımız bir nokta varsa biz her zaman için hani ben sadece kişisel olarak değil, genel müdürlüğümüzü de bu konuda devreye sokarak, hani tabii ki genel müdürlüğümüzün devreye girmesi olaya belki daha bir sonuç alma noktasında daha büyük katkı sunacaktır.
Hı hı.
Bu açıdan biz bu konuda hani <clears throat> üzerimize düşen her türlü ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz biz katıldığınız için, geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Tüm Manisa'mıza, izleyicilerimize bizleri <clears throat> dinleme fedakarlığında bulundukları için teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Zaten başarılısınız. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Değerli ETV izleyicileri, Herkes Bunu Konuşuyor'un sonuna geldik. Yarın yine saat 11'i gösterdiğinde biz ETV ekranlarında farklı konuklarımızla karşınızda olacağız.